Merhaba arkadaşlar, Demolish and Build üç oyununun yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü işimize bir bakalım hemen laptopumuzdan. Bugün hangi işi yapalım? Ee, şu işe bakmıştık geçen bölümde. Yok, bu işe bakmamıştık, pardon. Ama bunun gibi bir işe bakmıştık. Düzleme. Ee, alanı düzlemiştik. Şeyle fazla düzlediğimiz, fazla derine indiğimiz için kabul etmemişti sanırım. Fail olmuştu görev. Şimdi ben diyorum ki bir yıkım işine girişelim arkadaşlar. Şöyle bir yıkım işimiz var. Burayı yıkacağız arkadaşlar. Şu alanda gösterdiği şeyi yıkmamızı istiyor. Hemen şöyle bir görevin açıklamasına bir bakalım arkadaşlar. Açıklamasında ne yazıyormuş? Şöyle bir bakalım. Küçük bir binayı yıkabilecek birine ihtiyacım var. Bina ağırlıklı olarak tuğla ve ahşaptan yapılmış. Özel ekipmanım yok. Bu yüzden kendi ekipmanınızı getirmeniz gerekiyor diyor. Tamam. Ne gerekiyormuş ekipman olarak da? İşte yıkım gerekiyor. Tuğla yıkımı ve ahşap yıkımı yapacağız. Ee, yüzde yetmiş beş yaparsan şu kadar, yüzde yüz yaparsan bu kadar artı para veriyor. Binayı yık diyor. Bir tane bu araçtan, bir tane Skid Steer Jackhammer, bir de Skid Steer Saw, testere ve darbeli istiyor. Bu araç var. Şu testere de var bizde. Şundan yok. Bunu alalım arkadaşlar hemen. Nereye gelelim? Şuradan attachment'lara gelelim. Skid Steer Jackhammer bin dolarmış. Şunu alalım. Şimdi gelelim Available Jobs'a. Tekrar kabul edelim görevimizi ve Job Manager'dan, İş yöneticisinden detaya girelim. Detaydan şuraya araçlarımızı ekleyelim. Şu aracımız bir. Attachment ekleyeceğiz. Attachment'lara geliyoruz. Şu iki. Bir tane daha ekliyoruz. Attachment. Şu da üç arkadaşlar. Evet. Şimdi işe başlayabiliriz. Hadi bakalım. Biraz yıkım yapalım. Şöyle aracımıza binelim. Girelim bakalım işe, işin içine. Bir de tuğla bina yıkalım. Ahşap bina yıkmıştık daha önceden. Testereyle parçalamıştık. Şimdi tuğla bina yıkacağız.
Evet. Geldik mi işin olduğu yere? Geldik. Güzel. Sabah sabah işe koyuluyoruz arkadaşlar. Evet. Yıkacağımız şey bu. Bina bu arkadaşlar. Evet. Araçla yıkacağız. Araçta da iki tane attachment'ımız burada var. Şimdi aracımıza atlayalım bakalım. Haydi bakalım. Şimdi şunu bunu bağlayacağız. Evet. Evet, hadi bakalım. Bunu neyde aktifleştiriyoruz? Şöyle şeye geçelim. Gamepad'e geçelim. Evet. Hadi bakalım. Yıkıma başlayalım arkadaşlar. Evet. Şöyle yıkalım bakalım yavaştan. Evet. Vallahi güzel ya yıkım işi. Biz hep construction'da yapıyoruz ama burada bak yıkım da güzel. E, Deconstruction'da da yıkım var ama orada elle yıkıyorsun. Bir tek şey var. Yıkmanı sağlayan. Neydi? Mobil winch'in gülleli hali. Onunla yıkıyorsun. Diğer türlü elle yıkıyorsun genelde. Balyozla. Bak bunda mesela bu araçları kullanmak güzel. Şu oyuna güncelleme getirmeleri lazım ya. Böyle daha fazla içerik. Baktım güncellemelerine de. Çıktıktan sonra yakın zamanda o kadar fazla güncelleme göremedim. Neyse şu duvarı tamamen parçalayayım da.
Döküyoruz yavaş yavaş binayı. Bunda sıkıntı olmaz ama geçenki bölümdeki gibi. Geçen bölümde bir düzleme işine girdik. Düzledik toprağı. Fazla düzlemişiz herhalde aşağı zemine. Biraz inmişiz. Kabul etmedi ya. Fail oldu. O kadar uğraştım bir saat. Neyse orayı diğer yüze geçince bakarız. Şöyle şu tam parçalanmayanları biraz şey yapalım. Bakalım yüzde yüz yapabileceğiz mi? Bu makineyle yaparız ya çabuk. Geçenki görevden para alamadık, bari bunu yüzde yüz yapalım da. Çatı düşüyor. Hadi parçalan. Parçalandım da mı şey yapıyorsun yoksa? Hı, yok oldu. Geçelim yan tarafa.
Yukarıdan başlayacağım yıkmaya. Bayağı duman oldu ya. Toz duman oldu. Islatmıyoruz. Çatı düştü iyice. Evet, iç kameradan doğru düzgün bir şey göremiyoruz. Biraz içten, biraz dıştan gidiyoruz. Çatıyı tamamen indirdik aşağı. Zevkli ya. Yık-, yıkma işi zevkli iş. Bunlar kırılıyor mu? Şöyle yukarıdan parçalaya parçalaya gidelim. Büyük parça bırakmadan.
Evet, her türlü yıkım işi yapılır. Bunda sadece yıkım yok gerçi. Toprak düzeni, normal inşaat işleri de var. Mesela şu an yıktım diyor. Şu an fazlalığa çalışıyoruz arkadaşlar. Yüzde yüze. Şu çatıyı parçalar mı acaba bu? Parçalıyor vallahi. Neyse önce duvarları yıkalım da en son çatının işine bakarız. Şöyle fotoğraf modu yok mu bunun ya? Şöyle bir güzel fotoğraf çeksek. Yok mu bunun fotoğraf modu? Yok herhalde. Şöyle. Heh. Şöyle daha iyi. Evet. Çatı yıkılmadım ama ayakta da değilim diyor şu an.
Biraz da diğer duvara çalışacağım. Evet, diğer çatıyı da indirdik, tamam. Evet, yüzde yetmiş beşi de tamamladık. Güzel. Ek para aldık şu an. yüzde yüzde yaparsak süper olacak. Onun için şu küçük parçaları iyice parçalıyorum. Geçelim son tar- tarafa.
Oha, yüzde yüz diyor lan. Nasıl yüzde yüz ya? Dur şunları da parçalayalım. Daha karpuz keseceğiz ya. Nasıl yüzde yüz? Biz işimizi yarım bırakmayız kardeş. Hepsini parçalayacağız. Biraz da testere ağzıyla bunları parçalayalım. Ondan sonra bitirelim.
Temizletmiyor bize. Ey maşallah ne parçalıyor be. Evet. Paramparça ettik çatımız. Evet. Şuradan kendimizi kurtarabilirsek. Tamam.
Evet. Paramparça yaptık evi tamamen. Bu iş tamamdır bence. Şöyle aracımızın yanına park edelim. Aracı çizmeden. Nasıl bloklanmış ya? Heh. Haydi bakalım bitirelim arkadaşlar görevi. Finish job diyelim ve paramızı alalım. yüzde yüz yaptık. Bakalım kaç yıldız alacağız. Süper, beş yıldız. Oo. beş bin sekiz yüz yetmiş dolar. Allah bereket versin. Evet arkadaşlar, bir bölümü daha böylelikle bitirmiş olduk. Bir sonraki bölümde yeni bir işten devam edeceğiz arkadaşlar. Ama sizden bir ricam var kapatmadan önce videoyu. Nedir? YouTube'dan izleyen arkadaşlar abone değillerse abone olurlarsa sevinirim. Videoları beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı, mobilden izliyorsak hype'lamayı unutmayalım. Ayrıca diğer sosyal medya hesaplarımızın linkleri de videomuzun açıklama kısmında mevcut. Tıklayıp takip edebilir, bizi destekleyebilirsiniz. Hepinizin desteğini bekliyorum. Bu bölümlük bu kadar diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.